Kargaşa kamçılar kanlı copy karakterler kargalı heykelperest pargalı putperest halka Hz. Ibrahim bahçesi damgalı fakir firavun besili besin abdest Besbedava edevat susan medya algın telepatik terapist destansı desinatör sallallahu aleyhi ve sellem koruyan bir örümcek misali israilin soykırım mevsiminin mehtisinin esprisi estergon kalesinde esnek esnek desimetrik beste irmik belgesi milyon ettik Çiftlik turnike etniği keklik bittik Nisan ettilik azmaması itlik yanlaması tersliğe çentik İrmik belgesi milyon ettik. Çiftlik turnike etniği keklik bittik. Nisan ettilik azmaması itlik yanlaması tersliğe çentik. Beğenişi blender ilgisi bencil dişi erkek tiyatro pinokyo alengirli antijenli alatenli bluu tenli sanki emekli sol bebek baba yaro hesteg etin etin sanki acısı ses seyfettin yaslı avluda rahat italyan Rahime ban boşuna şanslı ameno abazetat ilahiyata karşı dünya sıkı anlayışına dahi dank alıngan huysuza güçlü tank koldan kullanıyor kariyerine yol gösterisi hip hop teknosu breakdance sekmesi Biçenek bilmemek sezen bektaş yetmesi genç kamuoyuna anket aksettirmek çeteresi ahenkli daha renkli icraatlerim anılarımı tezlerimi tespitlerimi tweetlerimi testere beyin testlerimi testislerimin altında tepeye çakın zayıf dile pelesenkler. Yerinin altına dibine ihtişamlı maden sarından saatli komba düzeneği. Hastayım artarım astarım kaslansın Yeditepe el aslan kıskanç ödeneği. Nezaketli mecburen keşifçi kul hakkını öde öde götün götünü ödünü öde götle gayreti ötecek. Nezaketli mecburen keşifçi kul hakkını öde götün götünü öde öde götle gayreti ötecek. Yer altının en dibine ihtişamlı maden sarından saatli bomba düzeneği. Hastayım astarım astarım kaslansın Yeditepe el aslan kıskanç ödeneği. İrmik belgesi milyon ettik. Çiftlik turnike etniği keklik bittik. İnsan ettilik azmaması itlik yanlaması tersliğe çentik çentik. İrmik belgesi milyon ettik. Çiftlik turnike etniği keklik bittik. Nisan ettilik azmaması itlik yanlaması tersliğe çentik. Gömüleceksin hangi tarafın elini ağrıtacaksan ya haşere yılan tarafından sokulacaksın ya da çimenlerde ferah bağ havasında soğuklanacaksın.